Şafak Türküsü, güzel bir Ahmet Kaya klasiği, devri daim olsun, mekanı cennet. Böyle güzel eserler bıraktı bize. Dört dörtlük bir eser, bir oktav içinde seyrediyor. Bozlak dizisinde La, Si bemol, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La çıkıcı gam olarak inici La, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La. Bu arada kalından yani pesten tize doğru yürümeye çıkıcı gam diyoruz. La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La. Tizden pese doğru yürümeye de inici gam diyoruz. La, sol, fa, mi, re, do, si, la. Şöyle dört dörtlük bir eser. Nakaratla başlıyor. Şöyle burada başlamadan şunu da hatırlatayım. Şurada mi, fa, sol, la giderken hangi parmakla gidiyorsak o parmaklarda da dönüyoruz. La, sol, fa, mi, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi şeklinde, yani 1, 2, 1, 3, 3, 1, 2, 1. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi nakaratla başlıyorum. Re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, la, mi, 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 re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, la, mi, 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 re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 la. Nakarat bölümü. Şimdi şan bölümüne geçiyoruz. Boş la alarak başlıyorum. S'tir ama bağlama çalarken S'leri genellikle la olarak başlıyorum. Üst boşla la, do, re, mi, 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 es, mi, la, sol, fa, mi, re, mi, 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 la, sol, fa, mi, re, mi, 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 la, do, re, mi, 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 es, mi, la, sol, fa, mi, re, mi, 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 la, sol, fa, mi, re, mi, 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 re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, la, mi, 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 re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 re, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, la, mi, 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 re, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 la. Burada eser bitiyor. Tabi burada şunu söyleyeyim. Örneğin mi'lere geldiğinde mi, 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 mi. Burada yardımcı harmoni sesler alabilirsiniz. Mi ile si natürel şeklinde veya yukarıdan da hepsini bağlayabilirsiniz. Bu çok önemli çünkü bazen harmoni de almamız gerekiyor zenginleştirmek için. Sonra eserin şan bölümüne geçiyoruz. Şöyle: La beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlamam. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlamam. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlamam. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlamam.
Bu şekilde söylerken arada farklı seslere elim gidiyor. O da alışkanlık <laughs> olduğundan. İyi çalışmalar, iyi seyirler, disiplinli olun, çalışkan olun. Başaramayacağınız hiçbir şey yoktur.